I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stay.
Evet. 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 Güzel bir balık. Evet.
Past look on my ways.
Gördüğünüz gibi
I'm a freak in the sheets.
güzel bir balık. Wow. Wow. Bakın arkadaşlar. Çok harika bir balık. Evet arkadaşlar, yine bir balık avındayız. Bugün geldik ama yağmur var. Biz de yağmur belki keser diye bir köprü altı bulduk. Köprü altından atacağız inşallah. Bir şeyler tutar, sizlere izlettiririz. Hepimize rast gelsin. Mantar iyi burada. Aa, küçük de var ha. Vallahi mantar güzel de var. Ben alır diyorum. Hı? Ne diyorsun?
Olabilir.
Yağmur bereket olur belki bugün. Evet arkadaşlar, yağmur biraz müsaade etti. Şimdi oltamızı atacağız bakalım. Hayırlısıyla. Evet. Şöyle bir yer değiştirelim bakalım. Haydi bakalım. Su iyice düşmeden buradan bir iki balık alalım ya. Haydi bakalım. Şans. Evet. Evet. Çok güzel. Ben takıldı zannettim ya. Wow. <laughs> Evet. Güzel bir kepenaz aldık arkadaşlar. İlk siftahımız. Gördüğünüz gibi iyi bir balık. Ben de diyorum ya. Takıldı, baktım dibe gidiyor mantar. İşte balık büyük olunca çekmesi de güzel oluyor. Evet. Şöyle atalım. Evet, siftah kısmet bakalım.
Büyük balığın gözünü seveyim ya. Geldim mi götürüyor. Evet, yine geldi. Evet, güzel. Evet, bu da güzel. Evet, bir tane daha çektik. Evet, yağmurla beraber balıklar gelmeye başladı. <laughs> Bu da iyi bir kepenez. Gördüğünüz gibi. Evet. Balığın yerini yenice bulduk. Geldim, peş peşe geliyor, evet. Evet, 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 güzel bir balık. Wow. Ufak balık gibi vurdu arkadaşlar. Vay, güzel. Gayet iyi bir balık. Wow. Gördüğünüz gibi güzel bir balık. Wow. Oo. Evet. Yağmurda dindi gibi hava devam.
Evet, güzel bir kepenez.
Hadi oğlum. Geldi, evet. Evet, çok güzel.
Let's take it slow.
Evet, gel bakalım. Gel, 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 gel.
Where you go, I go too.
Evet. Bugün çıkan balıkların boyları gayet iyi arkadaşlar.
And if you hit the bottom, I'm going down with you.
Gördüğünüz gibi. Oo, gayet iyi bir balık.
Let's take it slow. Who cares where we gotta be?
Dur, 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 dur.
You know you'll have a good time wherever you're with me.
Dur, dur, dur. Gördüğünüz gibi.
Let's take it.
Yine güzel bir balık. Evet. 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 Geldi yine bir balığımız, evet. <laughs>
Ask me how we got here.
Islanmadan bir balık daha alalım dedik, aldık yine.
'Cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now.
Gel bakalım.
You're looking all concerned, like we're gonna drown.
Bir de uzağa atak.
But we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow.
Evet. Uzağa atak dedik, atar atmaz.
Where you go, I go too.
Çok güzel.
And if you hit the bottom, I'm going down with you.
<laughs> Vallahi havada mı kaptı, ne yaptı? Uzağa atalım dedik.
Let's take it slow. Who cares where we gotta be?
İlk atışta aldı gördüğünüz gibi. Yine güzel bir balık.
You know you'll have a good time wherever you're with me.
Wow. Allah, ıslandık biraz ama güzel balıklar.
Let's take it.
Arkadaşlar yağmur iyice çoğaldı. Oğlan yanına köprünün altına doğru gideyim. Vallahi bayağı ıslandım.
I know I'm not easy. I drag you out your mind. And there are days I hate you, but baby,
Şurada bir güzel yer gördüm ya.
and even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too.
Heh, şöyle ileri atalım.
And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it.
Evet. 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 Güzel bir balık. Evet. Evet. Uuu, güzel yer, güzel balık. Vallahi harika bir balık. Wow. Oo, çekerken bayağı da bir zorladı ha. Wow. Bakın arkadaşlar. Çok harika bir balık.
Let's take it slow.
Wow, vallahi 10 numara. Yer güzel dedik. Balık da iyi çıktı ha. Vallahi.
Let's take it slow.
Tam üst damaktan yakalamışız.
Where we gotta be. You know you'll have a good time wherever you're.
Şöyle bırakalım balığı. Evet arkadaşlar, balığımızın mecburen sonuna geldik. Gelmeden önce planlarımız farklıydı. Tabii gelince baktık yağmur var. Biraz keser gibi yaptı falan. İyi balık tuttuk ama. 8 parça balık aldık. Bugün yağmurun şeyine midir nedir ufak balık da gelmedi. İyi de balıklar aldık. Vallahi yağmurun dineceğini bilsem bekleyeceğim ama pek dinesi de yok gibi. Islandık da. Dönüşe geçeceğiz mecburen. Seyrettiğiniz için hepinize teşekkürler. Hepimize rast gelsin.